Her anda söyledim, her yerde söyledim. Ben bir süperim, sana söyledim. Her anda söyledim, her yerde söyledim. Ben bir starım, sana ben dedim. Her anda söyledim, her yerde söyledim. Ben bir liderim, sana söyledim. Her anda söyledim, her yerde söyledim. Ben bir kralım, sana ben dedim. Sana söyledim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir liderim, sana söyledim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir kralım, sana ben dedim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir liderim, sana söyledim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir kralım, sana ben dedim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir liderim, sana söyledim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir kralım, sana ben dedim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir liderim, sana söyledim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir kralım, sana ben dedim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir liderim, sana söyledim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir kralım, sana ben dedim, sana söyledim, sana ben dedim.